Yakında bebeğim olacak. Sevinçten her gün havalara uçmam gerekirken düştüğüm şu hale bak. Ulan karayla sultana mı dert edeyim? Korkudan dili lal olmuş şu garibime.
Abi, beklemekten başka yapacak bir şey yok. Er ya da geç, ya sultandan ya karadan bir ses gelecek. Emin desen, bugün konuşmuyorsa bile yarın konuşacak o çocuk.
Bazen öyle değil de böyle yapsaydım ne olurdu acaba diye düşündükçe fıttıracak gibi oluyorum. O gece Çino'nun peşine düşmeseydik. Kim bilir ne gelecekti lan Emin'in başına?
Ne gelecekti abi? Ha? En fazla kulağından tutacaktı. Bir tane şamar patlatıp polise teslim edecekti ya.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Abi tamam diyelim. Diyelim ki bu herif lanetin teki. Bu şehirde Çino'ya rahmet okutacak bir sürü şeytan var, sen de biliyorsun. Belki onlardan biri zarar verdi bu çocuğa. Hı? Belki Çino doğru söylüyor. Emin gerçekten o depoya girdi, hırsızlık yaptı. Sen ne yapardın? Ya evine birisi hırsızlığa girse sen ne yapardın abi? Peşinden koşmaz mıydın?
Ben o zavallının Çino şerefsizine nasıl baktığını gördüm Barbar.
Abi yapma ya. Yapma ya. Ya şu herife dair elinde bir tane kanıt yok. Sürekli böyle konuşup duruyorsun.
Senin bu meseledeki aymazlığını gördükçe neye hayret ediyorum biliyor musun Barbar? Nasıl polis olduğuna. Neyse ki mesleği vaktinde bıraktım. Emin'in dili çözülsün. Kim haklı, kim haksız görürüz.
Tamam geliyorum.
Bak, sana omlet yaptım. Zeytinlerden göz, domatesten ağız yaptım.
Bu benim için mi?
Evet, senin için tabii. Hadi gel geç otur bakalım gel. Ayrıca sesini duyduğumuza da çok sevindik. Hep böyle bıcır bıcır konuş, olur mu abla?
Ay bak, ah.
Gülayşe yine mi sancı girdi?
Yok ablam yok. Öyle bir vurdu geçti ama iyiyim, iyiyim.
Hay Allah'ım ya, dün de aynı şey oldu.
Ya yok bir şey tamam.
Ablam vurdu geçti ne Allah aşkına bak bu kaçıncı oluyor ya?
Gülayşe hasta mısın?
Zımba gibiyim Sabit abi.
Bak böyle olmaz ablam. Eğer bak bir daha olursa tutarım kolundan seni hastaneye götürürüm, tamam mı?
Tamam anlaştık ama vallahi abartacak bir şey yok. Hadi ye sen yemeğini.
Hadi ablam ye.